Bengi ne yapıyorsun?
Instagram'a bakıyorum. Millet neler demiş diye. Bak bekliyorlar, kanalı bekliyorlar. Biz daha çekemedik.
Ama biz çok acıktık.
Direkt. Acıktın.
Acıktık.
Tamam. Yemek mi istiyorsun? Yemek mi yapalım?
Yani hani fena olmaz. Ne var dolapta?
İyi. Dolapta ne var yapalım o zaman. Hadi en sevilen bölüm zaten. Gerçekten nasıl yaptığımızı görelim. Şimdi dolapta ne var? Dolapta garip garip şeyler var. Bak geçen gün makarna yapacağım diye iki tane mantar almıştım. Onlar ölecek. Bugün son günleri bile olabilir. Bunları yapalım. Bayağı kişi için almıştım size. Artık şey yapmış. Kuşkonmaz var ama kuşkonmaz da artık yani mimlendim. Onu kullanmayacağım. <laughs> Bakıyorum başka. Ha, bir tane ricotta var. Bunu başka bir şey kullanamam zaten. Onun yerine krem peynir de bu arada kullanabilirsiniz. Yarım bir tane soğanım var. Bunu da aldım. Ne yap? Bir de kabak var. Kabak da koyalım.
Tamam, merakla bekliyoruz.
Soğan tabii ki soğanı arttıracağım. Öncelikle soğanları doğrayarak başlıyorum. Soğanımı buraya atıyorum. Hemen öbürünü de halledelim. Hızlı bir şekilde. Bu dolapta ne var olayı benim çok hoşuma gidiyor. İşten eve geldiğimde böyle gerçekten akşamdan kalanlarla her gün değişik bir şey yapma. Böylece her gün markete gitmek zorunda kalmıyorum. Azar azar yapıyorum. Her gün farklı bir çeşit yiyorum. Bunu da hallettik. Şöyle. Bu arada soğan kokusunu elinizden çıkarmak için elinize metal sürmeniz gerekiyor. Bu da benden size bir kıyak olsun. Şuradan da alıyorum. Bunu da doğruyorum. Hemen doğradım. Cücüğünü atıyorum. Kabaklı bir yerde ben makarna yemiştim. Direkt onun gibi yapacağım. Direkt içine rendeleyeceğim. Soğanla beraber öldüreceğim kendisini. İlk programda parmağımı kesermişim. Çok eğlenceli olur. Ekol oluruz yani. Bunu da rendeleyelim içine. Her tarafı uçuşturarak. E Ulaş, ne diyorsun?
Çok güzel görünüyor şu an.
Sen o kadar açsın yani. Çiğ kabağı güzel diyebilecek kadar.
Ya ben aslında Hilal daha çok acıkmış. Öyle söylüyordu ama.
Öyle mi? Betül mü, Hilal mi, sen mi, ben mi? Gözüm nasıl yanıyor? Böyle bazı soğanlar gerçekten katil soğan. Yani acı vermek için doğmuş. Valla şu an gördüğün gibi ağlıyorum yani. Ne kadar gerçek bir çekim yaptığımızın.
Ekibi için yemek yaparken ağlayan Bengi.
<laughs> Bu arada gerçekten göremiyorum falan. Aman Allah'ım. <laughs>
Müthiş bir oyunculuk.
Oscar.
Benim yemeklerim bu arada gerçekten başta hiçbir şeye genel olarak benzemiyor ama sonra güzel şeyler çıkıyor. Şimdi bununla ikisini terleteceğim ve karamelize edeceğim. Ee, güzel bir zeytinyağı banyosu yapalım. Karabiber. Taze çekilmiş olduğuna emin olun. Dünyadaki gerçekten en gereksiz ve en yazık şeylerden bir tanesi böyle kurumuş, tadı geçmiş karabiber. Dolabın kenarında unutulmuş. Bol karabiberimi koydum. Tuzumu atıyorum. Bolca tuz atıyorum ki terlesin. Bu arada e, onun da yani makarnayı haşladığınız suyun da tuzlu olması gerçekten makarnanın tadını daha güzel yapacaktır. Oraya da attım. Makarnam pişerken onu arkaya alacağım. Bunu aldım artık. Ulaş gel, ne yapıyorsun orada? Gel. Burada göstereceğiz. Senin yemeği sen istedin. Burada böyle kendi kendine takılacak. Ekipten biri peynir yemiyormuş. Ona da peynirsiz bölümünden hazırlayacağız. Böyle bir...
Ben peynirli yiyorum.
Ben, ben peyniri yani ne bileyim kolumun üstüne sürüp kolumu bile yerim yani. O kadar <laughs> peynir seviyorum.
Peki bu kadar soğan nasıl ölecek?
Hep beraber göreceğiz. Değil mi? Bunu böyle bırakıyorum. Kapağını da kapatacağım. Bu burada ölecek. Önce yüksek ısıda sonra da düşüreceğim. Biraz suya tutmamak gerçekten gerekiyor. Üzerindeki sadece bu çamurları ya suyun içinde yüzdürmeyin. Bir sudan geçirebilirsiniz tabii ki. Ama olay bunları silmek. Direkt bezi ısıtıyorum. Mantarlarımı hızlıca hemen sileceğim böyle. Suda yüzdürme yerine. Bunun için bir küçük bir fırça da kullanabilirsiniz. Eski bir diş fırçası olabilir ya da bu tırnak fırçaları var. Onlardan ben bez kullanıyorum direkt. Oh, yüzüme de yedim. Küçük bir cilt bakımıyla. Şimdi bak gördüğün gibi bu böyle karamelize olacak iyice. Kabakta da şeker olduğu için bu arada bunu daha güzel karamelize edecek. Mantarda da biraz şeker var. Şimdi mantarları da ekleyeceğiz. Hepsi beraber böyle bir cümbüş olacak diyebiliriz. Gene böyle hiç birbirine uyumsuz gözüken şeyden. Yani gerçekten yemek şöyle bir şey. Ya güzel pişirirsen ve biraz iyi gösterirsen bence hepsi çok güzel oluyor. O yüzden yanlış yok. Bu arada mantar doğramak çok eğlenceli bir şey. Böyle sinirlere birebir. Doğradığım bölümünü atacağım. Çünkü gerçekten nereden buldum bilmiyorum. Bu dünyanın en küçük kesme tahtasını. Şunu <laughs> atacağım buraya. Gördüğün gibi.
Herkes makarnaları biraz erken e, haşlıyor. Yani önce sosunuzu bitirip sonra makarnayı haşlamak en doğrusu. Bakıyorum. Şimdi bak küçüldü ne kadar, ne kadar fazla vardı değil mi? Şimdi suyunu çekmek üzere bu. Bu arada bunun içine şarap falan da koyabilirsiniz ama ben kullanmayacağım. O da güzel deglaze yapabilirsiniz. Bu küçük parçacıklarla bir sos haline gelir iyice. Bunu koydum. Bu pişmeye devam ediyor. Artık makarnamı atabilirim.
En sevdiğim.
Ay hepsini yapıştırıyorum. Yersiniz artık. Yapacak bir şey yok.
Yeriz yeriz. Sen yaparsın da yenmez mi?
Ya yiyeceksiniz bu arada hepsini. Yani bir tane kalırsa sayacağım. O kadar çocuğun olur diyeceğim sonra sana bir de.
Videonun sonuna onu da ekleriz.
Tamam. Bunu da koyduk. altı dakika. Tutuyor musun kronometre?
Evet, tutmaya başladım.
Bunu bir daha çektirme durumunu kontrolünü yapıyorum. Bu arada buna çok az da şey koyalım bence. Muskat cevizi. Benim çok sevdiğim bir şey. Ve kremalı her şeye çok yakışıyor. Ben döküm tava hastasıyım biliyorsunuz. Her şeyim. Biraz muskat cevizi koydum. Böyle yanık yanık yerleri de çok güzel olacak. Onu böyle suyuyla sonra kazıyacağız. İçine koyacağım makarna suyuyla. O da bir sosa dönüşecek böylece. Tamam. Aynı şöyle direkt devam ediyorum. Makarna ile beraber su tabii ki de soğudu. İçine koyduğumuz için. Kaynaması durdu. Gene kaynayacak. Ya da altını mı kapattım? Hayır. Kendimden şüphe etmeme gerek yok. Açlıktan galiba şey, beyninize kan gitmiyor, konuşmuyorsunuz.
İyice sessizleşti.
<laughs> Evet yani.
Hele şu kokular gelmeye başladı ya.
Deli gibi tek başıma burada konuşuyorum. Tamam, bu bu arada artık kendini buldu. Altını kısıyorum. Saçım yanmasın. <laughs> Alev alırmış var ya, YouTube'da şey olurum. Yani en çok izlenen video olabilir. Tamamdır. Bunu buraya bırakıyorum. Şunun kaynamasını bekliyoruz ve sonra da bitiyor. Evet, şimdi yavaş yavaş suyu taşımaya başlayacağım buradan. Atıyorum. Elimi yakmadan inşallah. Suyla. Nişastalı olduğu için makarnadan gelen böyle bir kremamsı olacak bu şimdi. Ve devam ediyorum. Kaç dakika oldu? Tutmadın değil mi?
Tuttum.
Kaç?
Şu an tam beş dakika oldu.
Beş. İyi, o zaman şöyle yapacağız artık. Şimdi hemen bu ricottayı alıyorum. Gördüğünüz gibi. Bunun için bu arada krem peynir de olur. Ben dolapta bu olduğu için bu şekilde yaptım. Bunu da iyi alacağım. Buradan bayağı böyle klavye parçasını alıyorum. Buraya koydum. Bunu şimdi makarnanın suyuyla eriteceğim. Onun için de bir tane kepçe kullanacağım. Direkt ekliyorum bunu buraya.
Şöyle. Bu şimdi güzel bir sos olacak. Birazcık dağınık olsa da tadı öyle olmayacak. <laughs> Biliyordum ben bu kıyafeti giymemem gerektiğini. Ben kim değil mi? Sakar ötesi. Tamam. Makarnamızın altını kapatıyorum. O da pişti çünkü. Bunu görüntüsüne bakmayın. Gene benim zaten yemeklerimin çoğunda aynı şeyi söylüyorum. Garip bir şekilde görüntüsü daha kötü olan yemekler daha güzel oluyor bu arada çoğu zaman. Altını da kazıyorum iyice. Bir taşım kaynatacağım. Altını açıyorum. Sonra da makarnaları içine atıp o şekilde pişireceğim ve hazır. Şöyle mesela. Makarna böylece pişmesini bunun içinde bitirecek ve böyle krema krema bir sos olacak. Bunu şöyle atıyorum. Bunlar parçalanmış biraz. O yüzden biraz zorlandığım doğrudur. Bu hazır bu arada. Altını kapatıyorum. Ee, hiçbir şey eklemeyeceğim buna. Yağ da eklemedim zaten gördüğünüz gibi. Birazcık baştan yaptığım yağ yeterli. Makarnanın birazcık sosunu çekmesini bekleyeceğim. Şöyle ve hazır. Ee, üzerine peynir koyalım değil mi? Sen ekstra peynircisin. Canavar <laughs> gibi. Saldırdım resmen. Tamamdır. Yani en başarısız <laughs> koyumuyla. Vallahi sunum tekniklerimden daha iyi aşçılığım. Bu konuda emin olabilirsiniz. Tamam. Bu ilki. Bunu daha güzel sunum yapacağım söz. Birazcık da üzerine sosundan atacağım. Şöyle. Sosundan da ekliyorum. Gördüğün gibi zaten makarna hepsini emdi ve baya baya bir sos haline geldi bu. Şöyle. En son olarak da peynir severlere
Duman üstünde.
dumanı çıldıracak şimdi, bak o peynirleri de güzel eriyecek, bayağı güzel olacak yani. Gerçekten çok basit ve gördüğünüz gibi kaç dakikada çektik?
Hemen bakıyorum.
Kaç? Duraksamalar ve
on beş dakika bitmiş.
gerçekten aynen. Çok basit ya. Hazır. Yumuluyor musunuz? Betül'cüm sana da vereceğim, merak etme. Şöyle. Ben hemen dalıyorum bu arada. Şey yapamam, bakalım nasıl oldu. Bir de kötü olurmuş, düşünebiliyor musun? Yiyorum ve böyle yüzüm ekşiyor falan. <laughs> Yiyeceğim. Hmm. Gerçekten çok iyi. Hadi. Buyurun.
Gördüğünüz gibi baştan sona on beş dakikada bitirdim. Ee, onlar da hemen silip süpürdüler. Onlar da bitirdi. Ee, aslında yapması gayet kolay. Böyle dolapta ne varsa serilerim devam edecek. Ee, basit, içinizden geldiği gibi ve tadı güzel. Daha ne olsun ki? Afiyet olsun.